Selam arkadaşlar. Bugün Brookhaven gizli yerlere bakacağız. En son küçük kalmışım. Şimdi büyüyeyim bir. Tamam, şimdi gizli yerlere bakmaya başlayalım. Ve şimdi bir tane gizli yerimize gidiyoruz. Eskiden var olan gizli yerlere bakmayacağız. Ama yani şimdilik olanlara bakalım. Buradan böyle bir yer açılıyor. Sanırım bunu herkes <laughs> biliyor. Bilmeyen yoktur büyük ihtimalle. Burada da 1, 2, 3, 4, 5 falan bir şeyler yazıyor. Burada da bir şeyler var. Ve sonra böyle. Ve sonra şuradan çıktığınızda da böyle bir yer var. Böyle bir yer var. Bu oyunun dışı galiba. İçi de olabilir, bilmiyorum. Neyse, girelim şuraya. Çıkalım. Sabah olmuş. Şimdi diğer gizli yerlerimize bakalım. Burada var mıdır diye bakayım. Mavi Doritos. Çıkamıyorum. Hadi zaman geçiyor. Şimdi şuralara bakalım. Eskiden şurada böyle temizlik fırçası vardı. Temizlik fırçasını alınca burada bir yer açılıyordu böyle. Orası artık yok. Kapatmışlar orayı. Şimdi ben başka bir yere daha bakayım. Şöyle bakalım burada var mı bir yer. Burası apartmana çıkıyor. Şurası da buraya çıkıyor. Şu merdivenden şöyle çıkalım, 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 çıkalım. Buraya çıkıyor. Ondan sonra şuraya gidelim. Hoppa. Şimdi şurasını göstereyim. Sanırım orayı da bilmeyen yoktur. Burası. Burasını ben eskiden Brookhaven'da ev olarak kullanıyordum. Böyle buralara yatak koyuyordum falan. Çok komikti.
Ve şimdi şurada gene polis yerinde gizli bir yer. Burası değil. Burasını zaten herkes biliyor. Buradan çıkalım. Şimdi şurada bir yerde gizli bir yer vardı. Şöyle bilirsem yapamıyorum. Heh, yaptım. Sonra burada biraz küçülmem lazım. Burada mavi bir şey var. Bunu aldım. Bunu da bilmeyen yoktur herhalde. Ama yine de ben göstereyim diye alıyorum. Sonra denizin oraya gidiyorum ve şimdi burada mıydı? Neredeydi? Ha. Şimdi şunu hızlı gidiyor diye aldım. Gidiyorum. Şimdi çok hızlı gidiyor bu arada bu. Ve geldik. Ve burasını elektrik diye bir yer. Ve sonra buralarda böyle bir yerler falan var. Bileyim. Ve sonra bu kırmızı, Allah şarjım 15. Buraları böyle. Buranın amacını anlayamadım. Neyse çıkalım. Şimdi diğer yerlere bakalım. Umarım çok uzun olmamıştır video. 15 dakikadan uzun olursa kabul etmiyor arkadaşlar bu arada. Ben de çok uzun yapmak istemiyorum. 10 dakika falan. Şimdi şurayı göstereyim. Bu arada arkadaşlar ben gizli yerleri çok araştırdım, gösteriyorum. Siz de şu anda benden <laughs> araştırıyorsunuz. Burada silahlar, altınlar, paralar falan var. Bunun amacını da anlayamadım. Bunu da anlayamadım. Buraları da böyle.
Niye böyle gizli yerler var anlayamadım. Şimdi şuradaki evden göstereyim. Böyle ne için koymuşlar anlamadım. Sıcak yapmışlar, kırmızı oluyor. Neyse. Şuraya gireyim göstereyim. Kamp, jump, jump. Ve geldim banyoya. Ondan sonra şuraya çıkıyorsunuz. Şöyle şurada bir şey var. Bakın görmüşsünüzdür umarım. Heh, geldik ve burada böyle bir tipli bir bebek var. Şöyle göstereyim. Bakın. Böyle bir değişik suratlı bebek var. Burada da boy aynası var. Burada da bir sandalye var. Şimdi çıkalım buradan. Şimdi şuradaki başka yerlere bakalım. Başka başka gizli yerler var. Sonra burası neresi? Burası da denize geliyormuş. Ve bakalım başka başka nereler var. Bir yerde hatırlıyor gibiyim sanki. Evet, hatırlıyorum. Gene şunu alayım hızlı gittiği için. Ve burası. Burada böyle gizli bir yer varmış. Şöyle şuradan çıkınca bir şeyler oluyormuş. Ve böyle böyle bir şeyler yapıyor. Neyse. Doğuma yere gidelim. Buraya gelmişken. Gidelim şimdi. Ve geldik. Ve şurasının alta girme yeri varmış. Oraya da bir sonra girelim. Ondan sonra girebilirse ama küçülmem lazım. Tamam. En küçülmeyi. Arkadaşlar küçülünce bu arada hızlı koşuyor. Ve geldim. Şuradan geçelim. Son bir kez onu yapalım. Videomuz bitsin.
Burası değil. Şimdi atlıyorum. Allah, çok fena. İçim kalkıyor yani. Ama git git. Heh. Yoksa olmaz. Şimdi hadi onun içine girebilirsek. Bu ne? Nereye uçuyorum? Yok artık yani. Yani yok artık. Nereye girdim baksanıza. Allah. İntihar et. Bu ne be? <laughs> Neyse arkadaşlar, içine giremedik gördüğünüz gibi. Şimdi videoyu bitirelim burada. Bir saniye. Evet arkadaşlar, videomuz sona erdi. Böyle videoların devamı gelmesi için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Köpek sus. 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 Heh. Ve böyle videolar için like atmayı unutmayın diyordum en son. Ve bu videonun part 2'sini istiyorsanız 6 like yapabilirsiniz umarım. Devamlı istiyorsunuz. 6 like yapabilir misiniz? Umarım yapabilirsiniz. Devamlı part 2'sini ben de istiyorum çünkü. Neyse, videomuz burada gitsin. Hepinize görüşürüz.